Arkadaşlar bu derste size mutlak değer konusunu anlatacağım. Nedir mutlak değer? Bir sayının sayı doğrusunda başlangıç yani sıfıra olan uzaklığına o sayının mutlak değeri diyoruz. Biraz daha inceleyecek olursak sıfır neresi? Şurası. Atıyorum şurası ne olsun? beş olsun. Şurası ne olsun? Eksi beş olsun. Şunun buraya sıfıra uzaklığı kaç birim? beş birim. Bunun buraya uzaklığı kaç birim? beş birim. Mutlak değer bu yüzden sıfır olmaz arkadaşlar. Uzaklık negatif olmaz. Peki şöyle yapıyoruz. O zaman eksi beş mutlak değeri bu şekilde gösteririm. beş birim çıkar. Artı beş mutlak değer beş birim çıkar. O halde kuralı bir yazalım. Neymiş kuralımız o zaman? Ee, pozitif sayılar mutlak değerden olduğu gibi çıkar. Negatif sayılar eksi bir ile çarpılarak çıkar. Arkadaşlar bakın negatif sayılar eksi bir ile çarpılarak çıkar dedik. Şu değil, negatif sayılar pozitif çıkar diye düşünürsek mutlak değerli soruların bir kısmını yapamayız. O yüzden ne olarak düşüneceğiz? Negatif sayılar eksi bir ile çarpılarak çıkar. Hemen bir örnek çözüyoruz arkadaşlar. Neymiş örneğimiz? Şöyle bir ifade vermiş. İşlemin sonucunu bulunuz diyor. Mutlak değerden eksi üç. Negatifle çarpılarak çıkarsa ne diye çıkacak arkadaşlar? Artı üç çıkacak. Şurada yapabiliyorsak önce işlemin sonucunu buluruz. Artı bir değil mi? Pozitif ifadeler olduğu gibi çıkıyordu. bir diye çıkar. Artı iki eksi yedi nedir? Eksi beş mi yaptı? Mutlak değer içerisinde eksi beş. dört eksi beş ne oldu? Eksi bir oldu. Şimdi daha değişik bir örnek verilmiş arkadaşlar. Bana bir koşul veriliyor. Koşul ne? X küçüktür eksi üçten olacak. Bakalım. Ee, kalemimizi seçelim. <clears throat> Bu tarz değer sorularda bir değer düşünülse olur. X küçüktür eksi üçten ise x eşittir iki gibi düşünebiliriz. Alalım. Başka bir şey de olur. bir, sıfır, üçten küçük herhangi bir sayı alabilirsiniz arkadaşlar. X yerine iki koyarsam burası negatiftir değil mi? İlk ifade negatiftir. X eşittir iki için negatif. Negatif. Burası ne? Pozitif. Bakın negatif ifadeler eksi bir ile çarpılarak çıkar. Eksi x artı üç. Eksi negatif ifadeler eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi x artı beş. Pozitif ifadeler olduğu gibi çıkar. dört eksi x. Eksi x artı üç artı x eksi beş artı dört eksi x. Gerekli işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Ne kaldı burada? Eksi bir kaldı. O da ne yapıyor arkadaşlar? iki eksi x olarak çıkıyor.
Şimdi bana daha farklı bir soru verilmiş. Soruda gene bir koşul var. A küçüktür B küçüktür sıfır. Şimdi sayı değerleri seçeceğiz ama sayıyı koymayacağız arkadaşlar. Şimdi A eksi beş olsun, B eksi dört olsun. Şimdi A eksi beş düşünürsek sadece içerisi A negatif sayı değil mi? <clears throat> Negatif sayıları ne yapıyorduk arkadaşlar? Eksiyle çarpıyorduk. O zaman mutlak değer A ne diye çıkacak arkadaşlar? Eksi A diye çıkacak. Bakın beşi test için koydum. Sayı değerini yazmıyorum oraya. Sadece test ediyorum. İçerisi negatif mi pozitif mi? Peki B'ye bakıyorum arkadaşlar. Eksi dört değil mi? İçerisi ne? Negatif. Negatifse ne diye çıkacak? Eksi B olarak çıkacak. Şimdi B eksi A'ya bakıyorum. Eksi dört eksi eksi beş. Burası artı mı çıktı arkadaşlar? Bakın olduğu gibi çıkartıyorum. B eksi A. Eksi A eksi B'ye bakalım arkadaşlar. A'mız ne? Eksi beş. Eksi B'miz ne? Eksi dört. Bakın burası negatif çıkıyor değil mi? Negatif ifadeler neydi? Eksiyle çarpılarak çıkardı. Evet. Eksi A eksi B artı B eksi A artı A eksi B. Şimdi gerekli işlemleri yapıyorum arkadaşlar. A'lar gitti. Ne kaldı? Eksi A eksi B kalır. Evet arkadaşlar, başka bir örnek. Gene koşullu bir örnek verilmiş. A küçüktür sıfır küçüktür B. Şimdi A'mızı negatif bir değer seçelim. Ne olsun? Eksi bir olsun. B'miz ne olsun? Artı iki olsun. Şimdi A'mız gene negatif değil mi? Mutlak değer içerisinde ne diye çıkacak? Eksi A. Neden? Kuralımız neydi? Mutlak değerin içerisi negatifse eksi bir ile çarpılarak çıkardı. Artı diyorum. B eksi A'ya bakıyorum. B'miz ne? Artı iki eksi eksi bir. İçerisi pozitif değil mi? O zaman olduğu gibi çıkartıyorum. B eksi A eksi A eksi B'ye bakıyorum arkadaşlar. Eksi bir eksi ikiden içerisi negatif çıktı değil mi? O zaman bunu eksiyle çarparak çıkartıyorum. Artı iki B. B'miz kaç? iki. iki yerine yazarsam dört. İçerisi pozitif değil mi? Pozitif olduğuna göre ne diye çıkacak arkadaşlar? Olduğu gibi çıkacak. iki B şeklinde çıkartıyorum. Şimdi gerekli işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Eksi A artı B eksi A artı A eksi B artı iki B. Evet, işlemleri yapacak olursak şunu şu gitti değil mi? iki B eksi iki A kalıyor.
Şimdi bu sayfada iki tane farklı örneğimiz var. Gene koşullu sorular. X küçüktür ikiden verilmiş, x büyüktür ikiden verilmiş ve aynı soruyu sormuşuz. Evet, bakıyoruz. Şimdi mutlak değeri yalnız bırakıyoruz arkadaşlar. Veya bırakmamıza gerek yok. X küçüktür ikiden ise düşünelim bir olsun. bir eksi ikimiz bir koyalım. bir eksi iki nedir? Negatif değil mi? Şimdi ifade negatifse eksiyle çarpılarak çıkardı. Eksi x artı iki eksi üç x eşittir ne? yirmi iki. İfadeyi toplayacak olursam eksi dört x artı iki eşittir kaç? yirmi, yirmi iki, eksi dört x eşittir yirmi. X eşittir ne çıktı? Eksi beş çıktı. Şimdi bu sonuca bakarken arkadaşlar kök değerine bakmam gerekiyor değil mi? X eşittir eksi beş çıktı. Evet, x'i küçüktür iki dedim. Bu doğru bir sonuç oldu arkadaşlar. O halde çözüm kümem neymiş? Eksi beşmiş. Ancak soru şu şekilde verilmiş olsaydı, x büyüktür ikiden verilmiş olsaydı, mesela üç olarak kabul edelim. üç eksi iki nedir? Pozitiftir. Olduğu gibi çıkar. X eksi iki eksi üç x eşittir yirmi iki. Eksi iki x eksi iki eşittir yirmi iki. Eksi iki x eşittir yirmi dört. X eşittir ne çıktı arkadaşlar? Eksi on iki çıktı. Evet. Şimdi şuradaki kurala bakalım. Kural bana ne diyor arkadaşlar? X büyüktür ikiden ama sonucum ne çıktı? Eksi on iki, yani ikiden küçük bir değer çıktı. O zaman bu kümenin, bu sorunun çözüm kümesi boş kümedir arkadaşlar. Hem ikiden büyük olacak hem de x eşittir eksi on iki çıkacak. Böyle bir şey yoktur. O halde ne diyoruz? Çözüm kümesi boş kümedir. Şimdi mutlak değerli denklemlere geldik arkadaşlar. Mantığımız şudur. Mutlak değer x eşittir a ise x eşittir ya a'dır, x eşittir ya eksi a'dır. Bu şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Neden? Mutlak değerin içi beş, yani mutlak değerin sonucu beşe eşitse bu sonuç neydi? Ya eksi beşten geliyordu, yani beş birim uzaklıkta, ya da artı beşten gelebiliyordu. Bundan dolayı iki şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Mutlak değerli denklemlerim bu. Yalnız ufak tefek eksilerimiz var. Şey, e, hilelerimiz var. Onlara bakmamız gerekiyor. Şimdi şu şekilde verelim. X eksi iki eşittir üç. X eksi iki eşittir eksi üç. Buradan arkadaşlar x eşittir beş. Buradan x eşittir eksi bir mi? Demek ki iki tane çözüm kümemiz varmış A şıkkı için. B'ye bakıyorum. Sıfıra eşitse arkadaşlar tek kök bakılır. Neden? X eksi iki eşittir artı sıfır ile x eksi iki eşittir eksi sıfır aynı şeydir. O zaman x eksi iki eşittir sıfıra bakıyorum. X eşittir neymiş? ikiymiş. Devam ediyorum arkadaşlar. X eksi iki eşittir eksi üç. Evet, burada güzel bir durum var. Nedir bu durumumuz arkadaşlar? Mutlak değerin tamamının alabileceği minimum değer sıfırdır. Mutlak değerin alabileceği min değer sıfırdır. O halde x eksi iki eşittir eksi üç olamaz. O halde nedir arkadaşlar? Boş kümedir. Bu denklemin çözüm kümesi yoktur. Mutlak değeri iki şehir arasındaki uzaklık olarak düşünebiliriz. A ile B şehri aralarında negatif bir uzaklık olabilir mi? Olamaz. Espri bu. Devam ediyorum arkadaşlar. iki x eksi dört eksi x eşittir on iki verilmiş D şıkkında. Şimdi şu eksi x'ten kurtuluyoruz. Karşıya atıyoruz. Mutlak değer iki x eksi dört eşittir on iki artı x mi? Bakın iki şekilde çözeceğim. iki x eksi dört eşittir. Herhangi bir tarafı eksiyle çarpın arkadaşlar. Yani olduğu gibi çıkartın önce. Ondan sonra herhangi bir tarafı eksiyle çarpın. X eşittir kaç? on altı. üç x eşittir kaç? Eksi sekiz. X eşittir eksi sekiz bölü üç. X eşittir on altı. Demek ki bu denklemde kaç tane? iki tane kökümüz varmış arkadaşlar. O zaman çözüm kümesi eşittir eksi sekiz bölü üç virgül on altı. Evet, az önce vermiş olduğumuz bir kuraldan tekrardan hatırlatma yapıyoruz. Mutlak değerin alabileceği minimum değer sıfırdır diye söylüyor bize. Peki bana şöyle bir soru verildi. X eksi üç artı y artı beş z eksi bir sıfır. Şimdi üç tane mutlak değerin değeri sıfırsa arkadaşlar, biri pozitif biri negatif olamayacağı için, çünkü mutlak değer negatif olarak çıkmıyordu. O zaman x eşittir üç, y eşittir eksi beş, z eşittir bir. Yani üçü de sıfır çıkmalı ki olayı kurtarmalıyız. Eksi iki artı bir daha kaç yapıyor? Eksi bir. Bakın sonucu bu şekilde kolay bir şekilde bulabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Burada daha farklı bir örneğimiz var. Ne diyor bu örnekte? Şimdi iç içe iki tane mutlak değerimiz var. İlk başta en dıştakini açarız arkadaşlar. Yani şunu. iki x eksi dört artı üç eşittir dokuz ya da iki x eksi dört artı üç eşittir eksi dokuz çıkar. Artı üçü kurtarıyorum. iki x eksi dört eşittir altı. Artı üçü karşıya götürüyorum. iki x eksi dört eşittir eksi kaç çıksın arkadaşlar? on iki çıksın. Şimdi mutlak değerin tamamı negatif olamayacağı için bu tarafta kök yoktur arkadaşlar. Burada iki x eksi dört eşittir altı, iki x eksi dört eşittir eksi altı çıkar. iki x eşittir on, x eşittir beş, iki x eşittir eksi iki, x eşittir eksi bir çıkar. Yani çözüm kümemiz neymiş arkadaşlar? Eksi bir, beşmiş.
Şimdi arkadaşlar sorularla devam etmeden önce güzel birkaç tane sorularımız var. Onun, şey kuralımız var. Onu vermek istiyorum. Mutlak değer a eksi b ile b eksi a birbirine eşittir. E neden arkadaşlar? üç eksi beş ile beş eksi üç birbirine eşittir değil mi? Biri eksi iki çıkar mutlak değerden sebep iki çıkar. Diğeri direkt iki çıkar. Bunu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. A şehri ile B şehri arasındaki uzaklıkla B şehri ile A şehri arasındaki uzaklık aynıdır. Bununla alakalı olarak çıkar. İkincisi çok önemli bir özelliğimiz. Şu çarpmaları ayırabiliyoruz arkadaşlar. Bu bizim önemli özelliğimiz. Mesela nedir? üç x'i ben üç çarpı x şeklinde yazabilirim. Mesela nedir arkadaşlar? iki x eksi dört verildi. Ben içeriği iki parantezine alırsam, ikiyi dışarıya çıkartırsam x eksi iki şeklinde alabilirim. Bunlar önemli özellikler. Bölmede de aynı özellik uygulanabiliyor arkadaşlar. Ee, mesela şöyle bir örnek verilebilir. Mesela eşitsizlik konusunda göreceğiz. Çok işimize yarayacak. Hmm, x eksi iki mutlak değer x kare artı dört. Şöyle verilsin. Ben bunu istersem x eksi iki bölü x kare artı dört diye ayıracağım. İstersen bunu ne diye ayıracağım? Ne diye değiştireceğim? X eksi iki bölü x kare artı dört yapacağım. Yukarıda mutlak değer kalacak. Aşağıdakini açacağım. Neden açacağım arkadaşlar? X kare her daim pozitif. dört de pozitif. iki pozitifi toplarsam ne olacak? Pozitif olacak. Aşağıdaki öne, ifade önemli bir ifade. A artı B mutlak değer toplamı küçük eşittir mutlak değer A artı B'den. Şimdi bunu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. bir. <clears throat> A ve B aynı işaretli olsun. Aynı işaretli olsun. Evet. A artı B küçük eşittir. Şimdi ikisini de ne düşünelim? Pozitif olarak düşünelim. üçe beş düşünelim mi? üç artı beş, üç artı beş. Düşünürsem arkadaşlar. Hatta şunu niye yazdık direkten? Evet, şöyle daha güzel oldu. Bakın sonuç ne çıkıyor birbirine eşit çıkıyor. Veya eksi üç, eksi beş, eksi üç, eksi beş. Topladığım zaman hep birbirine eşit çıkar. Eşitlik A ve B işareti aynı iken olur. A ve B işareti ters olsun.
Mesela o zaman üçe eksi beş alalım. Bakın üç eksi beş mutlak değer, üç mutlak değer, eksi beş mutlak değer. Topladığım zaman burası her daim ne çıkıyor arkadaşlar? Küçük çıkar. Demek ki ters işaretlisi işte işaretli ise küçüktür. Ee, aynı işaretli ise A ve B nedir arkadaşlar? Eşittir. Küçük eşit olmasının sebebi buradan geliyor. Bu bilgiyi de bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Devam edelim. Evet, şöyle bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Bakın bir önceki kuralda gördüğümüz ifadeyi yapacağız. Şurası mutlak değer A. Şunu ben üç A şeklinde çıkartabilir miyim? Şunu ben iki A şeklinde çıkartırım. otuz altı. altı A eşittir otuz altı ise A eşittir nedir? altıdır. Buradan A eşittir altı, A eşittir eksi altı çıkar. Evet, alttaki soruya bakalım arkadaşlar. Bunu da kırmızı renkte yazalım. Şurası x eksi iki artı. Şimdi A eksi B, B eksi A'ya eşitse şurasını da x eksi iki şeklinde yazabilir miyim? Yazarım. Şurayı iki parantezine alırsam x eksi ikidir. Eşittir ne? on altı. Şimdi iki, bir, bir, dört parantezinde x eksi iki eşittir on altı ise x eksi iki eşittir nedir? dörttür. Buradan x eksi iki eşittir dört. X eksi iki eşittir eksi dört. X eşittir altı. X eşittir eksi iki. Demek ki neymiş arkadaşlar? İki tane çözüm kümemiz varmış. Bu tarz ifade verildiği zaman arkadaşlar şu şekilde çözüyoruz. iki x eksi bir eşittir x artı üç. bir olduğu gibi çıkartırız. Diğeri de arkadaşlar her ikisinin ne yapacağım arkadaşlar? Bir tarafını negatif çıkartacağım. iki x eksi bir eşittir eksi x eksi üç. üç x eşittir eksi iki, x eşittir eksi iki bölü üç. X eşittir ne? dört. Şimdi arkadaşlar burada bulduk ya, iki denklemin köklerinin farklı olmasının getirdiği bir yerden sayıları benim denemem gerekiyor. dört kere iki sekiz, bir çıkartırsam dokuz. Bakın burası dokuz çıktı. Pardon yedi çıktı. dört kere iki sekiz, bir çıkartırsam yedi. Şurada deneyecek olursam yedi. Demek ki bu sağlıyormuş arkadaşlar. O halde çözüm kümesinden bir tanesi nedir? dörttür. Evet. <clears throat> X gördüğüm yere eksi iki bölü üç yazarsam iki çarpı eksi iki bölü üç eksi bir mutlak değer eşittir eksi iki bölü üç artı üç. üç kere üç dokuz. iki çıkartırsam yedi bölü üç. Eksi dört bölü üç eksi bir daha ne yaptı? yedi bölü üç. Sağladı değil mi arkadaşlar? Demek ki eksi iki bölü üç de benim kökümmüş. iki tane kökümüz varmış.
Evet arkadaşlar, şu tarz bir ifade verildi. <laughs> X artı iki, x kare eksi x eksi altı denkleminin çözüm kümesi. X artı iki eksi x kare eksi x eksi altı. Arkadaşlar burada görmeniz gereken şey şu x artı iki çarpanın şunun içinde olduğudur. Yazalım. X kare eksi x eksi altı eşittir sıfır. Eksi üçe artı iki midir? Demek ki ben bu ifadeyi x eksi üç çarpı x artı iki şeklinde yazabilirim. X artı iki eksi x eksi üç x artı iki. X artı iki parantezinden alıyorum. Bakın şurada ne kaldı? bir eksi x eksi üç kaldı. X artı iki eşittir sıfırdır. bir eksi mutlak değer x eksi üç eşittir sıfırdır. X eşittir buradan eksi ikidir. Buradan x eksi üç eşittir bir. X eksi üç eşittir bir. X eksi üç eşittir eksi bir. X eşittir dört. X eşittir nedir? ikidir. Demek ki kaç tane kökümüz varmış arkadaşlar? dört tane kökümüz varmış. Evet arkadaşlar, x eksi üç artı x artı yedi on denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Bakın şurası sıfıra eşit değil. Buralarda da ortak çarpan yok. Bu tarz durumda denklemin içerisindeki köklerin köklerini bulacağız. X eşittir üç. X eşittir nedir? Eksi yedi midir? Sayı doğrusuna koyuyorum. Şurası eksi yedi olsun. Şurası üç olsun. Mantığımız şu arkadaşlar. Sayı doğrusunda üç ayrı bölge için çözeceğiz. Şimdi eksi yediden küçük olduğu bölgeyi düşünelim. Birinci ifade de şurada hani x eksi üç artı x artı yedi diyor. Şurası eksi yediden küçük değerler için negatiftir değil mi? O zaman eksiyle çarpılır. Eksi x artı üç. Şurası eksiyle çarpılır. Eksi x eksi yedi. Gitti. Eksi iki x. Eksi dört müdür? Eşittir neymiş? onmuş. Eksi iki x eşittir on dört. X eşittir ne çıktı? Eksi yedi çıktı. Şimdi arkadaşlar ben sayıyı eksi yediden küçük kabul ettim. Olmadı. Ancak nerede sağladı? Şuradaki kökte sağladı arkadaşlar. Eksi yedi kökünde sağladı. Demek ki bu aralıkta benim çözüm kümem yokmuş. Bunu bir yazalım. Şimdi içerideki kısma bakalım arkadaşlar.
Mesela x eksi üç artı x artı yediyi yazalım. Şimdi şu aralıkta bir tane sayı seçelim. sıfır kolaydır arkadaşlar. Kolay sayı seçin. X yerine sıfır yazarsam burası eksi üç. X yerine sıfır yazarsam burası ne? Artı yedi. İlk ifade eksiyle çarpılır. Negatif olduğu için eksi x artı üç. İkinci ifade pozitif olduğu için olduğu gibi çıkar. Artı x artı yedi. Evet, toplarsam ne çıktı arkadaşlar? Eşittir neymiş? on. Bakın on eşittir on çıktı. Bu aralıkta on eşittir on nedir? Denklemim tüm sayılar için sağlar. O zaman bu aralıktaki tüm sayılar için sağlar mı arkadaşlar? Evet. Yani şuradan şuraya kadar denklem sağlar. Evet. Şimdi büyük değerler için yapıyorum. Onu da şu renkte yapayım. üçten büyük değerler için x denklemde pozitif çıkar. X eksi üç artı x artı yedi eşittir on. iki x artı dört eşittir on. iki x eşittir altı. X eşittir üç. Demek ki arkadaşlar şimdi üçten büyük kabul ettik. Değil mi? Şu sayı doğrusundaki uzaklık üçten büyük kabul ettik. Sonuç ne çıktı? üç kabul etti. Bu bir çelişkidir. Demek ki burada benim köküm yok. Demek ki çözüm kümem neymiş arkadaşlar? Sadece ve sadece şu aralıktaymış. O zaman çözüm kümem eşittir neymiş? Şöyle yapabiliriz. Eksi yedi virgül artı üç kapalı aralığı diyebiliriz arkadaşlar.